Bargini'de türbemiz Ağuiçen Ocağı var. Biz Ağuiçenler inanç olarak, Alevi olarak kendi içimizde, kendi pirlerimiz kendi içimizdedir, rehberimiz de içimizdedir, mürşidimiz de içimizdedir. Ama bununla birlikte kendi içimizde de kendi pirimizi öne koyup seçip de bir aile büyüğü diyelim, yani o sülaleden herhangi birisi. Bunu da taliplerin içine göndermiş. Senede bir defa o pirimiz kendi içimize de tekrar geliyor. Yani biz tamam Ağuçanlar hepsi bir pir olurlar, analar hepsi. Daha öncesinde 1938'de bu bizim pirler, yani benim Cananlarla Baranlar ailesi, Seyit Turabi, Seyit Hasan, işte Seyit Veliler, onlar pirlik yapıyormuş daha, yani Ağuçanlar tesmilen. Bununla birlikte onları 38'de götürüp yaktıktan sonra bu pir makamını Gülerler ailesine verdiler. Ali Dede, işte Güzel Dede diye. Bunlar kendi içimizde biz bunları taliplere gönderdik. Senede bir defa mesela Ali Dede, yani ismi Ali Dede yani. Onlar senede bir kere köye gelirdi. Köyün halını, hatırını sorardı. Kim neler yaptı bu bizim köyde, kendi halkını toplardı. Ve bununla birlikte genelde bizim, yani babam evlenmeden önce benim babamın evine gelirdiler. Cem civat olurdular orada. Sorgu, sual, kim kavgalıdır, kim mesela öyle bir şey de yoktu yani. Genelde içimize geldiği zaman tabii ki sorardı yani kimler ne yaptı, siz ne yaptınız, ne şey kazanç kazandınız, yani neler yaptınız. Bunu böyle birlikte sonbahara doğru yani kendi taliplerimizle birlikte bir cem bağlardılar. Ben o zaman küçüktüm, hatırlıyorum. Çok farklıydı yani, çok farklı. Ben gördüğüm bir cem anlatayım sadece. İlk o zaman 8-9 yaşlarındaydım. O kadar insan gelmişti ki bu bizim taliplerimiz en Yakın taliplerimiz Kürmeşlerdir, Zeveller diyoruz. Bir de Doğanlardan gelenler vardı, böyle çok farklı elbiselerle gelirdiler. O semah, o ceme girdikleri zaman insanın böyle başı dönüyordu. Sadece böyle, yani ben o cemleri anlatamam. Gerçekten o beynimde o zamanki kalan şey böyle sanki her cem dedikleri zaman sanki o semah, o cem benim aklıma geliyor. O kadar farklı bir şeydi yani. O zamanki mesela kültür belki daha inanç, belki insanlardan kaynaklanan olabilir. Belki inançlar daha doğal bir inanç yaşadıkları için ben de küçüktüm, ben de o semaya girmiştim. Her onlar hep şey diyordu, hala hala deyince bir seste zılgıtlar şeyler bağırınca ben de o zaman korkmuştum. Kendimi hemen böyle şey yapıyordum, yere indiriyordum. Diyordum korktum yani o insanların içinde. Hepsi etekli, hepsi böyle özel giysilerle. Ben o ceme öyle bir tanık olduğum oldu, küçüktüm. Sonra tabii ki bizim yaşadığımız yani Barginler, Ağuçanlılar en büyük taliple sahiptir bence. Ta Malatya, Maraş, Adıyaman, Amasya'ya kadar taliplerimiz var. Bunlar mesela ilkbaharda bir köyümüze gelirler. Daha bu en önde gelenler Kürmeşler. Mesela bu Kürmeşlerde şöyle bir şey var. Onlar daha doğrusu bunlar dağa gidenler, yaylaya gidenler, sürüleri olanlar. Bunlar sonbaharda dönünce de yani hep kurbanlık alıp da ziyarete niyaz etmeye gelirler. Hep geldiklerinde mesela bizim köy 100 hanelik bir köy, aşağı mezralarla var 100, 120, 130 hane. Her gelen talip biliyor hangi haneye miman olacağını. Yani mesela en çok mesela bizim eve babam, dedeyle nene babamda kaldığı için dört kardeşler amcalarım babamla. Yani dedemle nenem babamda kaldıkları için digotin emtirni en çok talipler geldiği zaman diyorlar ki emtirni mali Seyd Mitel. Yani metel deyince o zaman otel gibi, yani deyimlerine göre otel, yani bir hane bir otel gibi hep gelirlerdi, kurbanlarla getirirdiler. Ben mesela biz de pir olarak, ana olarak geldikleri taliplerimize hizmet verirdik. Bizim de yükümüz ağırdı yani öyle biz yani anayız, piriz, yükümüz yoktur diye en büyük yük de Pirlerin ve anaların üzerindeydi. O talipleri ağırlamak, o talipleri misafir etmek. O eskide yani hep hanelere gelirdiler. Şimdi mesela şimdi görüyoruz ziyarete gidip kurbanlarını kesip herkes dağılıp gidiyor. Ama o dönem herkes bir gece kalırdı. Mesela ziyarete gidip lokmalarını pay ederdiler. Yolda giderken mesela lokmaları nasıl pay ederdiler? Yolda dağıta dağıta her cana nasip oldur. O lokmaları alan canlar da niyaz ederdiler. Aldıkları zaman öpüp başına koyup öyle o lokmaları alırdılar. Yani bu Alevi yaşam biçimi gerçekte de böyleydi. Bu yaşadığımız inanç böyle bir inançtı. Tekrar lokmaları dağıtıp tekrar o misafirleri alıp taliplerle beraber eve gelirdik. O gece şenlik olurdu evlerde, lokmalar pay edilirdi, niyazlar edilirdi, sohbetler edilirdi. Yani bizim dediğimiz cem sürekli, yani büyük cemler değil de küçük küçük kendi aralarında yine cem civat olurlardı yani. Sabah erken annelerimiz bizi kaldırırdı. Mesela onlarla sohbet muhabbet ederken biz sabah 4 gibi mesela kalkardık. O gelen misafire, gelen taliplere yemeği yapıp, aşı yapıp, onlara yemek yedirmek, onları tekrar da lokmalarını da onların torbalarına koyup tekrar kendi evlerine de götürüp, o kendi getirdikleri o kurbanlık lokmalarını kendi hanelerine de götürmek için biz onlara tekrar da bir pay yapıp onların heybesine ya da eskide hep atlarla gelirdiler. Hakip de götün. Hakibi kabul ser atların üstünde atları öyle normal atlarla gelmiyor, süslü püslü atlarla gelirdiler. 1 kilometre kaldıkları zaman ziyarete daha köyümüze varmadan o ayakkabılarını çıkarıp yanı yak gelirdiler. Niyaz olup öyle gelirdiler. Mesela geldikleri zaman, mesela herhangi bir eve miman oldukları zaman ilk o evin şemigüne niyaz olup öyle içeri girerdiler. Çünkü Talip biliyor yani ben pirin evine gittim. Yani bu barginler her hane gittikleri ev, her haneye gittikleri zaman pir olduklarını o talipler de biliyordu. Çünkü talip olmazsa zaten sen de pir olamazsın. Senin ya da Alevi yaşam biçiminde de zaten bu var. Pir-talip ilişkisi.
İkrar, hani Raa Haq, yol, hak yolunda diyoruz ya, ikrarın olmazsa, talibin olmazsa, pirin olmazsa zaten sen bu yolu sürdüremezsin. Bu yola da giremezsin. Bu Alevilik yolu, bu Raa Haq Alevilik yolu çok ağırdır. Yani öyle herkes bu yolda bu Aleviliği sürdüremez.